Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Trabzon'da gerçekleştirdiği toplu açılış töreninde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Erdoğan, yapılan ihalelerde devletin zarara uğratıldığını öne süren Kemal Kılıçdaroğlu'nu yalancılıkla suçladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Trabzon'da yapımı tamamlanan projelerin toplu açılış töreninde açıklamalarda bulundu.
Ulaştırma Bakanı
Erdoğan'ın gündeminde C H P vardı. Erdoğan, ihalelerde devletin zarara uğratıldığını ileri süren C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu yalancılıkla suçladı.
Şimdi geçen akşam gene çıkmış. Benim televizyon programım var saat yirmi ikide. Aynı saatte o da kendi özelinden açıklama yapıyor. Bu açıklamayı yaparken yine bir yalan ihale yapmışız. Ve bu ihalede de beşli çete diyor müteahhit firmalara. Ve bu firmalara biz burayı üç kat fazlasına bir rakamla verdiğimizi ve bir kağıt gösteriyor. Altında güya benim imzam var. Ben ihalelere imza atmam Bay Kemal, yalancılığını ispat ettin. Ve hemşeriniz Ulaştırma Bakanı Adil Bey'e dedim ki, Adil yarın akşam çık, bunu dedim şöyle bir dersini ver. Ertesi akşam Ulaştırma Bakanım Adil Bey nerelidir? Nereli? Oflu müdü Caygareli mi? Ve Adil kardeşim çıktı, ertesi akşam tele, televizyonda buna güzel bir ders verdi. Çünkü adamın hayatı yalan. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bununki yatsıyı bile bulmadı. Çünkü Adil Bey işini biliyordu. Ama Bay Kemal'in işini bilmek diye bir durumu yoktu. Cambaz ve yalan, hayatı yalan.
Erdoğan, iki bin yirmi üç seçimleri için Trabzonlulardan destek istedi.
İşte bunun için hep birlikte iki bin yirmi üçe kadar çok çalışmalıyız, çok. Şeref sözü vermeye, çocuğa ciklet sözü vermek kadar değer atfetmeyenlerin hiçbir sözüne güven olmaz.
Bulunduğu yere kumpasla gelenlerden siyaseti de yönetimi de onurla yürütmesini beklemek elbette beyhude çabadır. Azıcık izzeti nefis sahibiyseler en azından çoluklarının çocuklarının yüzüne bakabilmek için kendilerine çeki düzen vermeleri gerekir. İnşallah iki bin yirmi üç bu bakımdan Türkiye için bir temizlenme, arınma, yenilenme vesilesi olacaktır.
Erdoğan'ın oyuncak hediye edip kürsüde birlikte kurdele kestiği bir çocuk da mikrofonu alıp AK Parti için oy istedi.
Tamam, mikrofonu verin. Arkadaşlar, bu Bay Kemal'in Cumhurbaşkanı amcam, Bay Kemal, Bay Kemal Cumhurbaşkanı amcamın karşısında kim? O adam hain hain. Burada adam en iyi adam. Ona oyunuzu verin. En iyi.